Arkadaşlar videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yollarına gül dizeyim ver elin nerede? Al canımı yollarına sereyim gitme. Benim gönlüm sendedir yar, sendeki bende. Bir başkasına yaramaz bu can, üzülme. Hayran oldu gülüm bu dünya aşkla büründü. Başka başka diyarda bir senden güzeli mi var? Ömrüm bir dibin oldu, sevdam coştu kudurdu. Başka karşı diyarda bir senden güzeli mi var? Arkadaşlar videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz bu arada. Sakin olun. Dur, bir yere girdik. Ya aga videomuz hep bozuluyor. Bu ne ya? Neyse siz merak etmeyin. Bu ya. Bu ne ya lan? Aga bu çok bozuyor. Aga reklam. Neyse yapacak bir şey yok artık. Bu uzun ben beklerim günahım neyse. Ben ondan ben razıyım biraz sözde. Benim gönlüm bendedir ya, sendeki bende. Bir başkasına yaramaz bu canım üzülme. Hayran oldu gülüm bu dünya aşka büründü. Başka başka diyarda bir benden güzeli mi var? Ömrüm bir de bin oldu, sevdam coştu kudurdu. Aşka karşı diyarda bir senden güzeli mi var? Ömrüm oldu, dünya aşka büründü. Başka başka diyarda bir benden güzeli mi var? Ömrüm bir ben oldu, sevdam coştu kudurdu. Aşka karşı diyarda bir benden güzeli mi var? Güzelim var. Senden güzeli mi var?
Eğer bu videoyu beğendiyseniz, diğer videoların da gelmesini istiyorsanız bu video kesinlikle şarkı oldu. Evet arkadaşlar, eğer bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumları da yazın. Abi bu video çok güzel olmuş. Abi bu tık şurada kaçırmışsın. Abi şu şarkıyı yap. Abi bu şarkıyı yap. Şunu yap, bunu yap. Herhangi bir nesne varsa, herhangi bir şarkı varsa söyleyebilirsiniz. İstediğiniz yabancı şarkı da olsun ama o kadar da yabancı konuşmayan. Bizim amcamızın şarkıları da var. Kual. Kual yazdınız mı? Benim amcamın şarkıları çıkacak. Yüzü de belli, tipi de belli. Zaten oradan da istediğiniz gibi istediğiniz en çok oy alan şarkıyı yarın yayınlayacağız. Ama ben arkadaşlar saat kaçta yayınlayacağımı bilmiyorum. Ben futbola gidiyorum çünkü. Pazartesi ve salı günleri. Pazartesi ve salı günleri saat 7'de gidiyorum. Belli olmaz, belki erken de yapabiliriz. Neyse, saat 4'te yayınlıyorum. Uzun bir şarkı olsun böyle. Dakikalar çok hızlı geçsin. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Bir beğeniyle bir abone olmayı unutmayın. Bye. Yorum da atmayı unutmayın. Bugün sizlerle birlikte eğer bu video çok izlenirse gerçekten bugün çok mutlu olurum. Bye bye.